Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptığı cami.
Rüstem Paşa Camii, Hacı Halil Mescidi'nin yerine Kanuni Sultan Süleyman Han Sadrazamı ve damadı Rüstem Paşa tarafından 1561 yılında yaptırılmıştır. Camisi, hanlar, dükkanlar ve çeşmesi ile bir külliye olan Rüstem Paşa Camii, Mimar Sinan'ın nadide eserlerindendir. Cami dikdörtgen plan ve fekani olarak inşa edilmiştir. Dört fil ayağı ve sütunlar üzerine oturtulmuş bir ana kubbesinin etrafında yarım kubbeler vardır. Osmanlı camilerinin en tezyinatlılarından olan cami iç duvarlarındaki İznik çinileri ile meşhurdur. Duvarlar ve sütunlardaki çiniler simetrik bir şekilde yapılmıştır. Çiniler hayati ve Rumi motifleriyle donatılmıştır. Camide 36 adet meşhur lale motifi, 56 adet çeşitli motif ve 5 renk ile süslenmiş 16.043 adet çini bulunmaktadır. Son cemaat yeri 5 küçük kubbe ile örtülmüştür. Tek şerefeli bir minaresi vardır. Caminin altında Küçük Çukur Han ve Büyük Çukur Han ile mazenler, dükkanlar bulunmaktadır. Dükkanların ortasında hazneli bir çeşmesi vardır. Geçirdiği yangın ve depremler sonucunda hasar gören cami 1962, 1968, 1997 ve 2004, 2024 yılında tadilat görmüştür. 1561 yılında vefat eden Bani Rüstem Paşa'nın kabri Seccade Camii yanındaki türbesindedir. Onun da ruhuna Fatiha.